Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kağıthane'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi Dress Best'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Tülin Yazıcı bulunmakta. Merhaba Tülin Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir sürpriz oldu bu böyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz de burada olmaktan gurur duyuyoruz.
Sağ olun.
Sizleri tanımak istiyoruz, tanıştırmak istiyoruz. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ah, çok memnuniyetle tabii ki. doksan beş yılından beri üniforma sektöründeyim. Üniformayı e, bir sektör haline getirmek için uğraş veriyorum.
Evet.
Fransız Balenciaga'nın e, temsilciliğini alarak ilk başladım. İlk işim Four Seasons Sultanahmet'i açmaktı. Habitat'ı yaptım. Tasarımla üniforma yapan bir firmayız biz. Tasarımımız bizim kendi bünyemizde, e, önce Fransızlardan biz bunu e, tasarımlarını alıyorduk. Sonra kendi bünyemizde bunu kurguladık ve akademi mezunu bir sürü gencimizi bu konuda yetiştirerekten bir tasarım ekibi oluşturduk. Konseptlere göre e, önce turizm şirketlerine, turizm e, sektörüne hizmet vermeye başladık. Konseptlere göre tasarımları yapıp, üretimlerini e, yapıp kendilerine teslim ediyoruz. Bölgesel şartlar çok önemli burada.
Evet.
E, hedef kitleler çok önemli. Çalışanın yaş grubu çok önemli. O yüzden e, üniforma biraz e, değişik ve çok fazla know-how e, gerektiren bir iş. Sadece bir normal konfeksiyon şirketi gibi değil. Bunun için de e, böyle bir sektör yoktu. Bir yönetim danışmanı, e, O B danışmanlıktan bir yönetim danışmanını e, şirkette oturtturduk. Yıllarca bizi izlemesini ve neler yapmak istediğimizi anlata anlata konfeksiyon sektörünün en iyilerini, modelist olsun, makinacı olsun, tasarımcı olsun, onları şirket bünyesine kataraktan önce onları eğitmeye başladık. Ondan sonra içeride onları eğittik, dışarıda da müşterilerimize ne yapmak istediğimizi, onların yerine artık bu işi bizim düşünmemiz gerektiğini söyleyerek öyle girdik. Ama bugün geldiğimiz noktada şeyden Dubai'de serbest bölgede bir şirketimiz var. Dubai, Abu Dhabi, Katar, Bahreyn, Suudi Arabistan tüm şey ülkesine, Körfez ülkelerine hizmet veriyoruz. Türkiye'de artık bütün şeyleri sağlık sektöründen, güvenlik sektöründen, turizm sektörü, şirketler, bütün değişik sektörlerin üniformalardaki olması gereken olmazla olmazlarının neler e, saptayıcısı bilir kişisi durumuna yükseldik. Uluslararası bütün e, firmaların bu I S S gibi, U P S gibi, e, turizmdeki e, Fairmont, Raffles ve Swiss oteller gibi merkez satın almalarında İsviçre'de, Kanada'da, Amerika Atlanta'da, Danimarka'da ismimiz Dress Best markasının olduğu bir üniforma şirketi olduk.
Evet, gerçekten mükemmel çalışmalar söz konusu.
Evet.
Artık tekstil aradan çıkıyor, sanatla e, kumaş parçasının kumaş parçasının birleşmesinde bir hizmet çıkıyor ortaya ve çok özel bir hizmet.
Hizmet, evet. Evet.
Kişiye, kuruma, şahısa özel bir hizmet bu.
Evet, aynen öyle.
Peki Tülin Hanım, bu hizmeti sunarken dikkat ettiğimiz hususlar vardır. Yani Dress Best'in hususları nelerdir?
Bizim e, ayrıcalıklarımız, özellikle en önemli hususlar üniformada şudur. Bir kere biz e, üniforma şirketleri yedi yirmi dört hizmet ver, verirler.
Evet.
Hiçbir zaman karşısındaki müşteri raftaki malı satın alıp da giden müşteri değildir. Devamlı karşınızda olan müşteridir ve ona gece yarısı da olsa, cumartesi pazar da olsa her türlü servisi vermek durumundayız. Bir kere buna e, Dress Best olarak biz artık stok yönetimi yapıyoruz. Daha büyük adetli, yani kurumsal şirketlerin, I S S gibi bir şirketin, bugün yirmi beş bin çalışanı var I S S'in, bu tarzdaki firmaların, hastanelerin bütün depolama, stokla, yani stok yönetimlerini, depolama ve servis vermelerini on iki ay boyunca bunları karşılıyoruz. Müşteri memnuniyeti çok önemli bir şey. Geri dönüşlerin, o, uygunlukların doğru olması ve uygunluk raporlarının sene sonuna geldiği zaman bunların en minimum seviyelerde olması bizim için mutluluk verici bir şey ki bunu yaşıyoruz. Kübra Hanım, şirketimiz şu anda çalıştığımız firmalara bütün şeylerin ellerinin altında olan manuel standartlarını belirten tasarımı, ürünlerin kodları, spekleri olan kitapçıklarını hazırlıyor. Bunlar bütün şeyleri ya giydirilmiş fotoğraflarıyla hazırlanmış ya tasarım olarak hazırlanmış manuel kitapçıkları. Bütün bunlar yöneticilerin masalarında oluyor. Kimin ne zaman ne giyeceğini hiyerarşik durumlara göre bütün bu bilgiler yöneticinin elinin altındaki el kitabı halinde bunu teslim ediyoruz. Bu da çok önemli bir şey çünkü değişen yöneticinin, her gelen yöneticinin farklı bir şey talep etmesi, üniforma talep etmemesi için kurumsal bir kitapçık halinde standartlar belirlenmiş oluyor.
Evet, aslında e, yapılan çalışmayla birlikte işletmenin e, kıyafet adına kurumsal kimliğini gösteriyoruz.
Evet. Kimliklerini veriyoruz.
Gerçekten mükemmel bir çalışma ki bunun e, yapılması emeği çok büyük bir zaman aşımı.
Evet, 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 evet. Ciddi bir, evet, yani bakın şöyle bir kitapçık, yani bütün yıkama talimatlarından tutun neyin ne şekilde kullanılıp kullanılmayacağına, bütün e, ölçülerin, ölçü şeylerin standartlarına ve bütün order şeylerine kadar, order paperlarına kadar hepsi bunları kitapçının ekinde oluyor.
Evet.
Bu da çok önemli bir hizmet oluyor.
Ve biz bunu Dress Best olarak biz gerçekleştiriyoruz aslında.
Evet, sadece biz gerçekleştirdik.
Gerçekten mükemmelsiniz diyoruz.
Evet.
Muhakkak geleceğe yönelik hedeflerimiz vardır.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öğrenebilir miyiz bunları?
Gelecekteki hedeflerimiz, şimdi biz e, uluslararası büyük şirketlerin Kanada, Amerika ve e, Orta Doğu'da supplier listelerine girdik. Bunlar bize gerçekten çok önemli şeyler, sorumluluklar veriyor ve üretim kapasitelerimizi ve standartlarımızı uluslararası standartların dahi, çünkü Türkiye tekstilde çok önemli bir noktada. O yüzden de standartları en iyi şekilde tespit edip belirleyici firma olaraktan Avrupa'nın en uç noktasından Uzak Doğu'ya kadar, Uzak Doğu biraz uzak, Orta Doğu'yu biraz geçtikten sonra ve bütün Türkiye Cumhuriyetlerine, bütün e, Soçi olsun, işte Doğu Avrupa olsun, Avrupa'nın bütün bölgelerine hizmet verebilecek lojistik bir e, şeydeyiz, alandayız.
Evet.
E, lojistik hizmet verecek bir yerdeyiz. E, o yüzden de amacımız üretim şeyimizi, şimdi Arabistan'da bir e, üretim alanı kuruyoruz. Çünkü orada ciddi bir e, üret şeyimiz var, potansiyel potansiyel var ve bütün e, üretimimi bir kısmını oraya, bir kısmını da Romanya'ya kaydıracağım. Romanya, Arabistan ve Türkiye bacaklı, Avrupa Birliği, Orta Doğu ve Türkiye, Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Doğu Batı, e, Merkez Türkiye olmak üzere böyle bir e, üretim ağını kurguluyoruz şu anda.
Nereden çıkarsan çık.
Bütün fizibilite çalışmaları bitti. Bütün, bunlar da bütün elimizdeki projeksiyonlarımızı da yaparaktan ortaya çıktı tabii.
Evet.
Çünkü biz e, her üç ayda bir finanstan şeyler geliyor, raporlar geliyor. Büyümelerimizi, kapasitelerimizi ona göre organize ediyoruz. İnşallah böyle bir bu ülkeye böyle bir markayı, Dress Best markasını uluslararası alanda iyi bir üniforma şirketi olaraktan her tarafta aranılan, istenilen ve bilinen, bulunan bir marka haline getirmek.
Evet.
Amacımız bu.
Amaç bu. Amaç gerçekleştirilmiş aslında ama daha iyisi e, sektörde de olduğu gibi kıyafeti dikersin, en iyisi olsun, üniformayı dikersin, en şıkı olsun dersin.
Evet. En şık olsun.
Ama alanda da geleceğe yönelik hedeflerimizde de iyisini yaptık, daha iyisini yapacağız diyorsunuz. Gerçekten bu konuda harikasınız diyoruz.
Kesinlikle.
E, zaten buna şöyle söyleyeyim, harika bir işletme, harika bir yönetici.
Çok teşekkür ederim.
Biz burada olmaktan çok gurur duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Son olarak geleceğe yönelik hedeflerden sonra izleyicilerimize ve e, sizi tercih etmek isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Dress Best'le e, onların yerine düşün, onların düşünmesi gereken şeyleri biz düşünüyoruz ve bütün bunları hiçbir şekilde gözleri arkada kalmadan yerine getirdiğimizi biliyoruz.
Evet.
O yüzden de e, Dress Best olaraktan biz buradayız, hizmet vermeye her zaman amadeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten vermiş olduğunuz bilgiler için, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstanbul Kağıthane'de bulunan Dress Best'in konuğuyduk. Tülin Hanım çok doğru bilgi aktardı. Giyim tarzınızı, kimliğinizi belirlediyseniz dünyanın neresinde olursanız olun altta geçen telefon numaramız ve internet adresimizden bize ulaşmanız yeterli diyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına aktarıyoruz.